Herkese yeni videodan selamlar. Hepiniz kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra bildiğiniz üzere kötü olaylar yaşandı. Şimdi bu videomuzda sizlerle bıraktığımız bir seriyi aslında yeniden tekrar bir bölümlük yayınlamak istedim. En azından bu süreçte biraz kafa dağıtmanız açısından. Şimdi arkadaşlar rank taktikte As Ligi hakkında hiç kanalda hiçbir video olmadığını fark ettim ve bu videonun sadece As Ligi'ne özel bir taktik videosu. Tekli Livik'te bomba bir gameplay. Güzel, gayet güzel bir artı aldık. Tekli olmasına rağmen şu an maç sonunda artısını almamış, bir sıkıntı olmuş gayet de. Artı 20 verdi arkadaşlar, söyleyeyim. Eğer takımda oynasanız çok çok daha fazla artı verecektir. Söylediğim gibi As Ligi'nde oynuyoruz. Çok çok güzel artılar alabiliyorsunuz söylediğim taktikle, hem de KD'nizi 5'in üstünde tutma garantisi veriyorum sizlere. Çok güzel şekilde yukarıda tutabileceksiniz. Sizlere söylemek istediğim ufak bir şey var, sonra sizi gameplay ile baş başa bırakacağım. Nefes nefese kaldım uzun zamandır konuşmayınca böyle. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere eğlence kanalımız var. Eko isminde bir eğlence kanalımız var. Ben aslında PUBG Mobile'de çok uzun vadede düşünmüyorum oynamayı, video çekmeyi. Onun için eğlence kanalıma abone olmayı unutmayın. Aşağı linkini bırakıyorum. Şu an 48 abone galiba. Hemen bir bakacağım. Evet, şu an 48 abone. Orayı şöyle bir iki güne 100 abone yaparsak çok çok güzel olur. Oraya da güzel videolar gelecek bu arada. 1000 aboneden sonra düzenli şekilde vloglar gelecek. Onu da haberini vermek istedim. Aslında benim konuşacağım buraya kadar. Buradan sonra gameplay izleyeceksiniz. Hepinizi çok çok seviyorum. Moralinizi yüksek tutun. Kötü zamanlardan geçiyoruz ama hepsini beraber atlatacağız. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
We're the best.